Hepinize merhabalar.
Merhabalar.
YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Eftalia Ocean Otel'i size tanıtacağız ve gezeceğiz.
Gezeceğiz. Hadi.
Başlayalım. O zaman burası ilk başta oturma yeri.
Oturma yerleri.
Şöyle gösterebilirsiniz.
Burada otel büyük. Burada çiçekler var.
Burada Aqua Park'ın hemen yanında görebilirsiniz. Şu an Aqua Park'a çalışmıyor çünkü yemek saatinde kapanıyor. Şimdi bizim de bir alakartımız var.
Bugün Asya Restoran'da alakartımız var.
İstersen kapat, havuzun yanına gösterelim.
Hadi bay bay.
Evet, şimdi havuzun yanına geldik. Şimdi burası ne diye sorarsanız bunlar paralı ilk başta. 10 eurodan başlıyor. Yani 100 TL, 100 TL'den başlıyor.
100-150 lira.
Ya bunlar gereksiz. Burada mini club var. Yani çocukların oynamak için kurduğu bir şey. Ben otel hakkında biraz size bilgi sunmak istiyorum. İlk başta denizinden başlayayım. Denizi ilk başta çok pis ve hani yosun.
Denizini sonra konuşuruz.
Neyse gösterelim.
Akaya gelelim.
Burada 4 çeşit aqua var. Birincisi yolun altında bir tünel var. Çünkü yolun altındaki tünelden denize giriyorsun. Bu iki tane aqua. Birincisi büyük, ikincisi gemili. Bir tane daha gemili var.
Bize bekle, önünden geçeyim.
Tamamen çocuklara zararsız. Güzel bir gemi. Bu zaten bir yok. Max sadece kapasite.
Bu kaç katlı? 3 kat.
Bir tane aqua kapandı korona sebebiyle.
Otelde korona var.
<laughs> Gösterebilirsiniz. Bir sürü kaydırak var. Hepsi zararlı değil zaten. Çocuklar.
Bize sen
Ve iki tane
burada iki tane daha var. Bize tanıt.
burada iki tane aslında aqua var. Bir daha daha büyük, birincisi küçük. Burada bir tane çocuklar için aquası var.
Bunlara binmedik, onu da göstereyim. Önünden geçeceğiz.
Bazı aqualar küçük ve havuzun içi bazen çok pis oluyor.
Bazıları ama genellikle çocuklar için.
Kum, yosun.
Çok çocuk için kaydırak var. Mesela şunlar çok büyük.
Bazıları yavaş. Mesela bunlar çok yavaş. Şu gördüm. Ama çocuklar için olduğu için tabii ki de. Havuzun boyu evet biraz küçük. Bir aynen.
1 metre.
1 metre. Tam 1 metre.
Şöyle gördüğünüz gibi. Ha bu arada şu Marin, şu Eftalya.
Eftalya'nın oteli birleşik. Birleşik bu arada. Sadece ayrı ayrı tüneller var.
Burası kaydırağın içi.
Mavi.
Bak su var. Neyse onu göstermeyeyim.
Şimdi oteli biraz denize mi gidelim?
Denize gidiyor. Ha otel.
Denize de gidebiliriz.
Denize gidelim.
Kapat o zaman denize. Bir dakika. Denize görüşürüz. Ben şimdi size otel hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. İlk başta yemekleri güzel. Hani
Ama makarna ve patates çok fazla var.
evet çok var ve hani biz çok aç kaldık. Şimdi deniz yakın, uzak değil.
Bize bekle. Akaya göstereyim.
Göster istersen.
Denizden bahsedeyim. Deniz çok kirli. Hakikaten denizin altında her çeşit eşya var.
Denizde yosun var bir de.
Bardak falan. Ya yosun. Deniz zaten çok yakın. Burada çocuklar için bir aquapark var. Zaten burada orada gösterilen
Orada görüşürüz. Şimdi denize gidiyoruz. Burası denize giden yol burada.
deniz altından geçen yol burada. Yani şu an üstümüzde bir yol var. Bakın burada şu çeşit çeşit tablolar var. Bu da Mona Lisa'nın.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Çok uzun, aşırı uzun. Göster ucunu göster.
İnsanlar işte denize giyiyor.
Bay bay. Denizde görüşürüz. Şimdi Küçükler Aqua Parkı'na geldik. Burası denizin yanı. İki çeşit aqua var. Biri gemili, biri de şöyle normal bir aqua park.
Şu an biz denize gidiyoruz. Yani deniz yakın ve şöyle bir, bu havuzun şöyle bir yanı var. İstersen anlat. İki taraflı aslında. Bakın bir dakika, ben biraz daha yakınlaşayım.
Şu geminin etrafında bir tane küçük bir uzun havuz var.
Fakat bu havuz çok sıcak.
Bu havuz sıcak, bir de insanları itiyor. İçine girdiğinizde itiliyorsunuz.
Hala yüzenler var zaten. O zaman tam denizde görüşürüz.
Şu an çalışmıyor.
Zaten deniz buradan gözüküyor.
Görüşürüz.
Kapat elini, zaten elini açmıyor. Evet, şu an devam ediyoruz.
Merhabalar.
Şu an
Burada saat 12'de başlıyorlar. Saat 4'te biten yemekler var. Waffle, döner ve çıtır tavuk patates var.
bakın gösterelim. Bu da zaten pazar, ondan göstermiyorum.
Bunların hepsi euro ile satılıyor.
Evet, mesela burada pizzingci var.
Burada bir sürü oturma yeri var.
Bu da waffle. Mesela şu tarafta waffle, çıtır tavuk gibi yerler var. Ama onlar ne, maalesef ki mesela şunlar ücretsiz. Burada da mesela içecekler var. Burada da şu an denizden geçiyor. Evet. O zaman denize devam edelim yoksa konuşacak. Otel hakkında birkaç bilgi ver istersen.
Otelin nasıl? Aa, otel çok büyük, aşırı büyük.
Yani kaybolabilirsiniz.
Çok yürüyoruz, çok yoruluyoruz.
Bir de odalar büyük. Aslında odalar fena değil.
Odaları çok iyi.
Çok iyi. Evet, zaten bu da hemen deniz burada. Çiçekleri çok güzel. O zaman seninle beraber kapatalım.
Görüşürüz. Denizde görüşürüz.
Evet, şimdi devam edelim.
Videolar uzun olsun, fazla kısa oluyor.
Evet.
Burada pool bar var. Gece saat 12'ye kadar açık kalıyor.
Açık, çok açık.
Kola falan veriyorlar. Şimdi denize gidiyoruz. Burada zipline var. Kaç euro ile satılıyor.
Onu anlatmak ister misin?
Zipline Aqua'nın yanından geliyorsunuz buraya kadar.
İple.
İple geliyorsunuz. Sizi asıyorlar.
Bu da bu arada halka açık havuzlar var.
Burada kek falan veriyorlar.
Pastane. Göstereyim zaten.
Burada yine çeşitli oyunlar oynanıyor. Burada da şarkılar açılıyor, hoparlörler var.
Burada da halka açık havuzlar var. Biz zaten girmiyoruz. Evet, zaten geldik denize. Bir de müzik çalıyor falan. Evet. Burada küçük bir giriş var.
Şimdi ben göstereyim. Burada her çıkışta banyo, ayak yıkama gibi yerler var.
Zaten benim. Şimdi geldik denize. Evet. Kumlar göster bakın. Kumlar güzel.
Esma göç ettikten sonra buraya gidelim.
Burada oturma yerleri var.
Bir sürü
Şimdi ben burada oturuyorum.
dans falan ediyorlar.
Burada işte Esma şey işte aqua için bana hani jet 2 falan var.
Burada jet ski, paraşüt.
Burada deniz var. Deniz hakkında birkaç bilgi vereyim mi?
Denizin içinde çok taş var. Denize girerseniz ayağınız kesiliyor.
Kayalık çok var. Ben mesela ben görüp görmedik genelde ayağımı kayar vuruyordum. Deniz fena değil bence, güzel. Bakın kayalık çok var. Ben ayağınızı durdurdum hadi genelde. Ama kum çok güzel hakikaten. Göster bak güzel bir
Şu anda bile denize giriyorlar. Akşam yemeğine çok az kaldı. Şöyle göstereyim.
Ama bizim şöyle bir olayımız var. Biz bir hafta ve 7 gece üstünde kaldığımız için bugün de alakart yemekleri göstereceğiz. Göster
Şöyle yaptım Hüsna bak.
güzel. Göster. Bak kumu mesela şansıma güzel bir deniz kabuğu buldum. Çok deniz kabuğu var.
Denizin kenarında böyle oraya kadar gidiyor. Şura elimin gösterdiğim yere kadar.
Denizi çok güzel. Şimdi nereye gidelim?
Şimdi şurada biraz oturacağız. Ondan sonra Aqua'nın yanında açarız. Bu arada alakarta gideceğiz. Hüsna yemekleri de gösterelim.
O zaman ben kapatalım. Alakartta açalım. Lütfen.
Yok, Aqua'ya gidince.
Okey, aqua'ya gidelim. Evet, şimdi geldik aqua'ya. Aqua'yı size göstereyim. Bu halka açık havuz.
Aqua mı? Şu an havuzdayız.
Halka açık havuzda size birkaç bilgi vereyim.
Ha bu arada 390 liraymış.
Havuz da güzel. Biz havuza yüzmüyoruz. Ama iyi, fena değil. Havuzda işte biraz pislikler var. Kum oluyor, kumlu insanlar giriyor. Hatta şuradan küçük bir manzara göstereyim sana Aquapark'a ilgili.
Biraz
Bir dakika, ağaçlar var. Göstermiyorsun. Burada
burada pool bar var.
mesela burada İtalyan restoranı var. Ne var İtalyan'da?
Alakart restoranları var. İtalyan.
İtalyan, bu da grill restoran. O ne ya grill'de ben ilk defa görüyorum. Neyse.
İsmi gözükmüyor. Heh.
Kızartma var herhalde. Burada aqua park, bir de fotoğraf çeken çok kişi var. Bu da bir tane, bakın burada Eftal yazıyor.
Hüsna dur fotoğrafını çekeyim.
Tamam, bir dakika. Arkasında değil mi? Keşke burada başlasaydık.
Hayır.
Arkasında değil mi?
Hüsna şu an video çekiyorum. Ses olsun boş ver. Hüsna arkasına geç, arkasına geç. Şu an videodayım.
Güzel, tamam.
Hadi gel.
O zaman
İki tane fotoğraf çektim.
göster, aqua park göster. Burada Ottoman restoran var, gösterebilirsin. Ve Asya.
Bekle gözükmüyor.
Скажімо так, азарт.
Yere çekme bence Esma'cığım.
Yeri mi çekiyorum?
Bu da Asya mutfağı var. Göstereyim.
Birkaç dakika sonra burada yemek yiyeceğiz Asya.
Adı göstereyim. Allah kahretsin. Niye bu da aqua parkı göstereyim.
Büyük. Şuraya girelim.
Evet, bakın <laughs> beni çekip o çek.
Burada duşluk var. Aqua burada. Bir şey söyleyeceğim. Aşırı sıra bekliyorsunuz. Çok sıra var. Hepsinde var. 120 santim. Şöyle. Fotoğraf çekeyim bir tane Aqua'nın. Aile bir de çekiyorum ha. Boşver. Baba seni görsün. <laughs> Tamam.
Esma çektin mi?
Hı hı, iki tane çektim. Burada evet şu an videodayım. Burada şey var. Anti tiyatro.
Ama çalışmıyor.
Çalışmıyor çünkü korona var. Şuradan çıkalım. Ha Elif şu şeyi de gösterelim, botlu kaydırı. Hüsna. Aa Hüsna. Şurada fotoğrafını çekeyim.
Evet şimdi. Aa burada çekebiliriz. Bakın. Boyum yetişmez.
Aha.
Yetişmiyor. Tamam.
Biz bunu kışın izleyeceğiz ha.
Hadi. Çek. Boyum yetmiyor.
Ay. Biraz ortaya gel.
Nasıl çıkıyor? Güzel çıkıyor.
Ortaya gel.
Oldu mu?
O Hüsna çok kötü. Ya ortaya.
Ortayanı bilmiyor musun bak? Bu tamam. Boyum küçük oldu. Neyse beni çek.
Tamam çektim.
Ben de Esma. Tamam.
Şurada Aqua'nın çıktığımız yeri var. Şimdi botla kayılan Aqua'yı göstereceğim. Burası o ön tarafta gösterdiğimiz kaydırakların arkası. Bina var. Küçük bir bina. Küçük bir binanın iki tarafı da kaydırakla dolu. Mesela şimdi hızlarını da söyleyeceğim. Şurada su var. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi. En hızlısı şu yeşil. Şundan kaydırak. En yavaşı o. Bir de şöyle sarı renk var. Şöyle. Şurada kazan var. Uzun bir borudan giriyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi burada sıraya girip bot alıp kayıyorsunuz. Şöyle. Zipline şuradan. Şöyle gördüğünüz gibi. Kaydıraklar böyle.
Şimdi restoranta görüşürüz. Bay bay. Şimdi alakarta geldik.
Az koy yemekler gelsin.
Burada ton balıklı salata var. Burada da zaten su falan var. Semih merhaba de. Merhaba de.
Merhaba. Semih merhaba de. Semih çekemedim ya. O Yunus balığını falan yanında çeksene.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Şimdi çorba getirdiler.
Tamam.
Semih. Anne kışın izlemek için çekiyorum.
Valla kristalın şeyine gittiğin zaman var ya balık, hepsi balık çorbası yiyorsun.
Semih bize yemek yap.
Bunlar normalde normal pirinç çorbasıdır.
Çorbayı göster.
Gözümün içine kadar
Bu ton balıklı salata, bu da çorba.
Şimdi ikinci ara yemek olarak burada salata vardı ton balıklı. Burada içinde çok tuhaf bir şey olan ama tadı umarım çok güzeldir. Esma ablam orada.
Güzel bak, güzel bak.
Domates. Bu da bir sos var. Bayağı güzel. Hakikaten bayağı güzel.
Hala abi alabiliyor muyuz?
O zaman yiyorum ve geliyorum. Bitti. Bu da son lokma.
Onu da değiştirmişler. Çocuklar
Bayağı güzel. Ben çok sevdim. Çiğ böyle çıtır yapmışlar. O zaman öbür yemek için görüşürüz. Evet şimdi burada soya sosu var.
Soya sosu.
Bu ne anne, bu ne? Burada çıtır tavuklu bir şey var. Pilav var altına. Bu soya sosu. Bu da bir şey somon mu? Çıtır somon. Altta da pilav var. Çok lezzetli duruyor. Çok güzel. Ne ya, bilgim yok. Asya mutfağında bunlar var. O zaman yiyin de görüşelim. Evet şimdi içeceğim geldi.
Görüyorum bu tarafa baksanıza, şu taraflara.
Tadını size söyleyeyim. Pilav ve normal pilav. Üstündeki soya sosu ve susam. Bu da çıtır tavuğa benziyor. Ben yiyeyim de geleyim. Hadi çok güzel hava.
Semih çok güzel, gel bakayım.
Şimdi balık yemeğimiz geldi. Burada brokoli var. Bu da barbekü sos.
Etli yemeğine göster.
Bu da etli yemek. Burada balık var. Somon. Üstünde ne var bilmiyorum. Burada kaşar var. Burada patates var ve domates, biber. Burada garnitürlü brokoli var. Bu da barbekü. Ben yiyeyim geleyim.
Anne bence bunu alakartı Flora'dan.
Size de şimdi <clears throat> eti göstereyim.
Biraz farklı satmış. Tuzu mu eksiktir?
Burada patates var.
Ay belki tuzu eksiktir.
Et, havuç, karışık garnitürlü bir şey var. Burada brokoli var. Barbekü sos.
Tuz yok abi. Abi yavaşça söylüyor. İyi ki doğdun Hüsna. İyi ki doğdun Hüsna. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Hüsna.
Evet şimdi geldik cheesecake'e. Ay bunu kaldı ya.
Hala çok soğuktur ha.
<laughs> Cheesecake böyle. Bakın size göstereyim. Bu dutlu cheesecake. Burada soslar var. Bu üzüm sosu. Bu vanilya. İşte öyle soslar var. Burada bir tane daha sos var. Bu ne sosu bilmiyorum. Burada üzümler var. Burada cappuccino var. İşte dutlu bir cheesecake. Böyle.
Herkes de aynı cheesecake'ten var. O zaman kapatıyorum. Bitsin, yine çekeceğim. Şimdi ben cheesecake'i yedim. Sevmedim açıkçası.
Demişler somun diye somun gelmiş.
Neyse, videom bu kadardı. Size göstereyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Geldi.